Hepinize merhaba. <laughs> Bugün Ladik'e gidiyoruz. Ladik'e gitmemizdeki amaç ne?
Gezmek.
Gez.
İlk yardım yapmak.
Ladik'te görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Ama çok güzel.
Korktum.
Senin manitan gibi birisi buldum.
Ne?
Çatalarmut'ta oturuyor.
Benim manitam gibi birisi olamaz canım.
Yani 80 takipçili iki tane kız takip ediyor.
Çatalarmut'ta mı oturuyor?
Ha?
Dedikodu time. Atacağım bunları.
Hayır.
Ay bu ne be?
Neyse öyle.
Bu mu? Bu herhalde. Çocuk demiş ki üniversite okuyacak mısın demiş. Bu da evet demiş. Güzellik okumak da olanı okumak olmaz.
Bugün bana şey yazıyor. Bugün günlerden ne? Ben de cuma dedim. Bugün bizim günümüz olsun mu?
Hoş gelecek.
Sıcaklık nasıl arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz. Teneffüsteler şu an.
Memlekete dönüş. Çok yoruldum.
Evet ya, çok heyecanlandım.
Sargı bezimiz bunu sabit tutması için sargı bezimizle sarıyoruz.
S.A. Aa, kantin var.
Bu bahçesi kocaman.
Bahçesi bizim okul kadar.
Bahçesi kocaman.
Kocaman.
Sen nereden geldik diyor şimdi?
Semaver yakalım Ebrar.
Atam.
Ben çardağımı en çok beğendim.
Atam atam.
Tekrar gelelim ya. Gelelim, gelelim, arada gelelim. Benim neyim eksik?
Ay, çikolatalar Lan çikolata.
Kay.
Ben sana verdi mi hocalar?
Vermedi. En sevdiğim çikolata o.
Bana vermedi, hayır.
Evet kay.
Al yavrum.
Başka var mı?
Evet, tuzağa çekmiştim ama olmadı. Eşim, ikinci eşim.
Ne ki bu? Bunları niye koymuşlar?
Ladik toprağı aşkım.
Ladik toprağını müzeye koymuşlar.
Mardin toprağı mı?
Mardin mi? Az bir dokun.
Gerçek gerçek.
Biraz uzun olmamış mı abla?
Oo, kol çıkmış.
Abla şu turşuyu alabilir miyim? Ne kadardı?
Ay çok korkunç. En büyük kulakları olan hayvan hangisidir? Fil.
Yanlış cevap vereceksin. Bunu niye oldu?
Ha.
Peri bacaları nerededir?
Nereye?
Ne oluyor lan?
Tutacağım böyle.
Tamam bildin.
Bodrum nerededir?
Bodrum nerede midir? Nasıl?
Alt kattadır.
Altta. Şuralarda.
Alt kattadır.
En büyük hayvan. Fil. Doğru cevaptı, kazandınız.
Benim buton bozuk ya.
O nasıl atmaktı? Ben nasıl tutayım onu? Hanımefendiye böyle verirsiniz, bana böyle verirsiniz. Oldu mu?
Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu? Ama adaletsizlik.
Çok acıkmışım. Bir yaştan mı?
Oha.
Makete bak be. Bulgur pilavı.
Bize sunman yemek.
Bulgur pilavı mı bu?
Oha, ne oldu, ne kadar gerçekçi.
Ya hayır, gitmeyelim. Arkadaşlar gidiyoruz.
İçeride biz kalmadık. Biz kaldık biz. Çekeyim. Taksim.
<laughs>
Tam çekiyorum.
Anasını galerimi var ya şu an.
Ben attım seni.
Kimin ya?
Şu okul var ya, upuzun görüyorsun. Meslek lisesi. Hemen solunda pansiyon. Erkek pansiyonu ve artı yemekhanemiz orada öğretiniz.
Kamerayı ayağında kapat.
Yuppi.
Oğlum.
Niye el sallıyorsun oğlum? Liseli onlar.
He,
İlkokulu değil onlar.
Olsun.
Yarın Zehra istekler geliyor.
Ne alaka
Zehra Ertaş 5.
5.
Ben şimdi buraya geleceğim. Siz beni çekeceksiniz, tamam mı?
Ben kısa süreli hafıza kaybı sorunu yaşıyorum.
Oha. Kozalak. Oha. Mantar. Hadi yiyelim.
Görüşmek üzere. Merhaba.
Şimdi
Ama mükemmel ya.
Anı olsun diye itfaiyenin göstergesini çaldım.
Oha.
Ben kozalak almıştım.
Çay vermiş beleş. Çay, kaçak çay.
Allah Zehra gel.
Olsun üstüne yatsana boydan boya.
Baracı. Yanlış yeri çekiyorsun.
Bizi çek.
Ama
Her yerde inek var. Ben de içmeyeceğim.
Çay hiç içesim yok şu anda. Sen kahvaltıda
Kalkacak yer varsa vereyim.
Evet, iki mal sallanıyor. Medoş mal. Oo. Hazır. Medoş, sıkı salla şunu.
Oğlum yamuk.
Evet, son camışımız. Bu da yavaş sallanıyor. Yan çekiyorum bak. Bu evrim geçirdi hipopotam. Hipopotam.
Kısa keseceğim, çok özür dilerim.
Onun motorunu bile açtım
Çok kısa kes. Yemekler nasıldı? Favori kısmı neresiydi ve genel bir puan ver ve bitir.